Zengin Fakir birinci bölüm. Arkadaşlar ben birinci bölümü çekmiştim. Sonra ikinci bölümü çektim ama birinci bölümü yanlışlıkla silmişim arkadaşlar. Yani bu yüzden yeniden çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ses gelirse özür dilerim. Bizim anneannemler geldi. Bizim çocuklar ne zaman gelir acaba? Bilmiyorum. Ay inşallah gelirler. Artık bir korkmaya başladım. Ding dong, ding dong, ding dong. Ah çocuklar geldi. Ben bir kapıyı açayım. Arkadaşlar bu zengin ailemiz. Fakir ailemiz başka. Ay. Ay. Ani. Annem geldik biz. Allah'ım beslenmeleri. Beslenmeleri de böyle. Tamamdır. Çocuklar açıyorum kapıyı. Hey, bu kapı neden açmakla uğraşıyorum? Bu kapı otomatik açılıyor. Açıl. Ay anne çok teşekkürler. Açıl diyerek çok şey yaptım. Aynen. Tam. Cıgırt. Evet ben yeni bir ders beslenme koydum. Çocuklar sınavınızı yaptınız mı? Evet. %100 aldık. Evet biz de izliyoruz. Evet ben de izliyorum. O zaman koşu yarışından kazandınız mı? <laughs> Evet ben kazandım. Aferin yavrucuğum. Peki ya sen kızım? Sen kazandın mı? Anne ben de kazandım ama önümde biri vardı. Bir anda geçiverdim yani. Çok heyecanlanmıştım. Aferin benim kızıma. Aferin. Neyse çocuklar, bugün size ödül olarak ne alayım? Ya anne benim istediğim bir parfüm vardı, ondan al. Tamam. Parfümünü alırım. Zaten çok ucuzdu, 50 lira. Anne ben bir şey istemiyorum ya. Benim şöyle.
Benim yastığım çok şey de birazcık sert geliyor da bana. Sizin çok yumuşak. Aa, evet son. Herhalde o gün ters şey yaptığım için iyiyim. Şey bana pek güzel gelmemiştim. Anneciğim. <laughs> Neyse. Ben yatayım. Ya anne ben kendimi böyle ıslak ıslak böyle banyo yap böyle çok şey bildim. Çok kötü kokuyorum. Koşmaktan ter içinden kokmuşum, ben bir banyo yapacağım. Tamam kızım yap. Ah jacuzziye gireyim bari. Orada hem rahatlarım hem de temizlenirim jacuzzi'de. Zaten evimiz iki katlı. Jacuzzi var. Her şey var neredeyse. Jacuzziyi bitirir. Ay jacuzziyi de güzelce bir banyomu yaptım. Neyse. Bari ben en sevdiğim tacımı da takayım şöyle. Kardeşimle minişlerle oynayayım. Ya, tamam minişlerle oynayayım. Kardeşim hadi minişlerinle oynayalım. Tamam. Tamam ben komşu olayım. Sen de komşu ol. Abi sen çılgın komşu ol. Ve böyle ses çıkar. Tamam. Bom, tom, bom, bom, bom. Ay efendim ne yapıyorsunuz? Arabayı sürecektim. Karımın üzerinden geçirip. Ay beyefendi karnın ölür. Ay ben ölmez sanıyordum. O beni ölümsüz sanıyordum. Ay neyse. Ay ben bir eti koyayım yiyeyim bari. Şöyle eti koyayım. Kara kim olsun? Heh. Kara olsun o zaman. Şöyle eti koyayım. Vuş vuş vuş. Ay beyefendi karnınızı yakıyorsunuz. Ne? Karımı mı yakıyorum? Ay karımı yakmışım. Bir çıkarayım. Oh yeriz yeriz de güzel. Ay siz o kadar mı garipsiniz? Gerçekten sizinle komşuluğu bıraktım. Bugün taşınıyoruz. Ay oynamayı bırakacağım. Aa, bırak da bırak zaten. O benim şeyim. Sen şöyle tamam.
Hadi fakir halimize geçelim. Fakir halimize geçelim. Fakir, fakir, fakir halimize geçelim. Fakir halimize geçelim. Fakir halimize geçelim. Ding dong, ding dong. Ah, çok erkenden geldiler. Çıkır. Cıgırt. Cıkırt. Ah, anne beslenmeyi bitirdik biz. Şöyle koyalım. Ha, şöyle şeylerimiz. Çocuklar dersinizden hepiniz yaptınız mı? Evet. 100 aldık. Tamam. O zaman koşu yarışını bitirdiniz mi? Ya hayır. Ben tam bitirecekken biri beni geçti. Ya ben de biri çok hızlı koşuyordu. Onu yenemedim. Kaç aydır çalışsam bile. Neyse. Ne kazandınız? Biz mi? Bize gümüş madalyon verdiler. Bu arada zengin halimizi ise elimize elmastan kupa verdiler. Hem de gerçek. Süslü süslü. Neyse, bir dahakine kazanırsınız herhalde. Zaten sonucu olmasından iyidir. Neyse. Ya bir de tüm hafta hiç çalışmamış, yemek yemiş bildiğin. Neyse hadi biz yatalım. Vakti geldi zaten, kardeşim şöyle yatsın. Yatalım. Tamam. Hadi zengin halimize geçelim. Uyku vakti geldi. Ya ben de istediğimi buldum. Anne bana en istediğim şu çantadan var. Benimki de eskidi. Artık ablamınkini kullanıyorum. Kızım yeterince zaman bulu. Kızım yeterinceye kadar zaman buluşsak. Ay. Neyse hadi çocuklar kalkalım. İşte uyuyalım. Tamam. Siz de böyle buraya toplayın. Neyse hadi biz yatalım. Ay ben ışıkları kapatıyorum. Tamam ışıkları kapattım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardır. Abone olmayı, like atmayı, yorumlar atmayı unutmayın. Bye bye.